Tinder uygulaması üzerinden beğenileri nasıl görebilirsiniz? Tinder'da sizi beğenenleri görebilmek için Tinder Gold üyeliği almanız gerekmektedir. Tinder uygulamasını açıp yıldız simgesine dokunun. Beğeni sekmesine geldiğinizde "Seni kimlerin beğendiğini gör" butonuna tıklayın. Açılan ekranda Tinder Gold özelliklerini göreceksiniz. Alttaki "Devam et" butonuna tıklayın. Açılan ödeme yöntemi sayfasında kredi kartı bilgilerinizi girerek Tinder Gold'u satın alabilirsiniz ve bu şekilde sizleri kimlerin beğendiğini görebilirsiniz. Gold üyeliğin özelliklerine bakacak olursak Tinder'da sizi beğenen kişileri görebilirsiniz. Pasaport özelliği ile dünyanın farklı bölgelerindeki kişilerle eşleşebilirsiniz. Sınırsız beğeni hakkı mevcuttur. Haftada 5 kez ücretsiz süper like hakkı vardır. 30 dakika boyunca çevrenizdeki kişilerin en popüler kişi olarak gösterilmenizi sağlayan bir adet boost hakkı vardır ve son olarak yanlışlıkla beğendiğiniz kişileri geri alma özelliği bulunmaktadır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.